Merhaba değerli dinleyenler. Bu hafta vaktimin bir kısmı İstanbul'un prens adalarından en büyüğü olan Büyükada'da geçti. Daha önce size İstanbul'un farklı yerlerini anlattım. Hatta adalardan Antigone yani Burgazada'yı da anlattım. Fakat bu ada seyahati beni böyle çok mutlu etti. Ben de Arif'in diğer anlatılarının dışında böyle tabii bir şekilde oradaki vaktimi sizle paylaşmak istedim. Geçirdiğim güzel vakti. Arkadaşım Büşra Kölmük, heykeltıraş. Daha önce Arif'in İstanbul Güncesi'nde söyleşi yapmıştık. Bilenleriniz olacaktır. Bir yıla yakın süredir adada yaşıyor. Ara ara davet eder, gideriz. Bu gittiğimizde tabii hava mevsim şartlarından dolayı çok sıcaktı ve denizin daha yoğun olduğu bir ada gezimiz oldu. Büşra böyle adanın çok e, sakin, hoş bir tepesinde oturuyor ve terasından fevkalade gün batımı izleniyor. Böyle İstanbul'a nazır. Mert de oradaydı. Mert Çıkılmazkaya. O da heykeltıraş arkadaşımız. Ondan sonra biz, ben işte akşam orada oldum. Ertesi gün böyle güneşin en sıcak saatlerini evin balkonunda hortumla birbirimizi ıslatarak geçirdik ve böyle işte ikindiye doğru diyebilirim ki evden çıktık ve yürümeye başladık. Yani İstanbul'dan işte geldiğimiz zaman adalı olmadığımız senaryoda bilemeyeceğimiz bir koya doğru yol aldık. Büşra artık epeyce adalı olduğu için ve adalı dostları olduğu için bayağı hakim olmuş oralara. İşte Ayı Yorgi'ye doğru gittik. Oradan sonra eskiden faytonların, atların barınağı olan yapıya doğru yürüdük. Orayı da geçtik ve böyle bir patikadan tatlı tatlı aşağı doğru indik ve harika bir koya vardık. Böyle Eric Rohmer filmleri gibi bir gündü diyebilirim. Biraz zorlarsak başka bakımdan Francis Truffaut filmleri de olabilir. Ama bir Fransız filmi ve yeni akım sineması sahneleri olduğu muhakkak bir gündü. Biz üç arkadaş oradaydık ve bir iki kişi daha vardı. Güneş artık tepenin ardından gitmesine bir iki saat vardı. Ne diyebilirim? Çok güzel bir vakitti. Deniziyle, güneşiyle, havanın yapısıyla, oranın sükunetiyle, denizinin temizliğiyle, taşlarıyla. Oradan da birkaç taş topladım. Genelde taşlık olan her kıyıdan taşlar toplarım. Özenle seçerim. Niyeyse böyle bir şeyim var. Ve niyeyse onu şu an aktardım. Şu an taşlara da bakıyorum sizle konuşurken. Bu sefer topladığım taşların bir anlamı daha var ama onu şimdilik zikredemeyeceğim. Velhasıl o patikadan sonra üç arkadaş yukarıya doğru yol aldık. Biraz zorlu bir yol bu arada ama çok kıymetliydi. Sonra eve gittik ve Büşra'nın evinin üst katındaki terasta neredeyse sabahın ilk ışıklarına kadar önce güneşi batırdık. Sonra belki doğurduk. Hoş bir gündü. Ertesi gün yine uyanıp bu sefer başka bir yere davetliydik. Yine güneşin en tepedeki hallerini evin giriş katındaki balkonda birbirimizi hortumla ıslayarak, <laughs> serinleyerek geçirdik. Daha sonra böyle dört sularında Büşra'nın yine adadan arkadaşı ama daha eski adalı olan Tuğçe'ye gittik. Tuğçe ve Aslı uzun bir süredir adada yaşıyorlar. Ee, onların evi böyle müstakil.
Bir de işte üst komşuları var. Evlerinin önünden denize geçiliyor. O oradaki birkaç eve ait bir geçiş. O yüzden orası da çok sakin ve hoş. Üst komşuları Sinem ve Engin. Denize indiğimizde Tuğçe ile birlikte daha önce görmediğim iki kişi daha vardı. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Çünkü çok hoş insanlardı. Büşra'nın arkadaşı olan Tuğçe'nin üst komşusu Sinem'in anne ve babaları Müjgan Hanım ve Mehmet Bey. Mehmet Bey ve Müjgan Hanım o koya Bostancı'dan kızlarının adı olan Sinem adlı tekneyle gelmişlerdi. Mehmet Bey kırk yıl aşkın süredir denizci. Aslen Bursalı fakat eşi Müjgan Hanım Nişantaşı Teşvikiye doğumlu ve babası dedesi onun denizci, eski İstanbullu. Yani Mehmet Bey damat olduktan sonra aileye, denizciliğe başlamış. Müjgan Hanım çok hoş sohbetti. Hatta kendisiyle söyleşi yapmak üzere böyle bir kendi aramızda sözleştik. Umarım gerçekleşir. Ben çok istiyorum bunu. Bu vesileyle ismini saydığım oradaki herkese çok da tabii sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. O gün de orada denizi tadına vardık. Yedik, içtik, hoş sohbet ettik. Güzel bir tanışıklık oldu. Sonra tekrar Büşra'ya doğru geçtik. Çünkü zannediyorum adada gün batımını en güzel onun terasında izleyebiliyoruz. Güneşi batırdık. Ondan sonra da e, son Kabataş vapuruna yetişmek üzere Mert'le adanın dik yokuşlarından aşağı doğru koştuk ve şehir hatları vapurlarına binip İstanbul'a vardık. İşte böyle çok hoş bir Büyükada ziyareti, gezisi ve anısıydı benim için. Benim için ada ailemle ilk zaman, yani çocukluk yıllarımda Heybeliada'ydı aslında daha çok gittiğimiz. Dedem de denizci ve tekne ustası olduğu için o da Burgazada'ya gidermiş daha çok babamla birlikte. Orayla da öyle bir bağım vardı. Büyükada ise hani nasıl söylenir daha popüler, kalabalık olmasından dolayı az gittiğim bir yer olarak hatırlıyorum. Ama şimdi adalı bir arkadaşımızın olması ve oranın oraya has yerlerine gidebiliyor olmamız, orada da sükuneti temin edebiliyor olmamız beni mutlu etti ve Büyükada'yla ayrı bir bağım var artık. Bir de şöyle bir şey var zannediyorum. Hem bahsettiğim Tuğçe, Aslı, Sinem, Engin, Müjgan, Mehmet, Büşra. Biz Mert'le daha çok misafir oluyoruz, adalı değiliz. Hoşlaşıyor insanlar sanki oraya gidince. Ya hoş insanlar hoş yerleri buluyorlar ya da mekanlar da bize biraz daha hoşluk katıyor. Böyle bir şey de var. Yani çok gerçekten böyle bu denli aldığım keyfe dair hayatımdaki nadir anılardan biriydi diyeceğim. Belki bir gün size dediğim gibi Büyükada'yı daha önceki anlatılarım gibi anlatırım. Ama bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dinlediğiniz için beni teşekkür ediyorum. Buradaki herkese sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Büşra'cığım, davetin için teşekkürler ve oradaki herkes. Ve tekrar görüşmek üzere ve sevgili İstanbullular, İstanbul'un güzel, huzur verici yerlerinde görüşmek, buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.